Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine kolay bir model hazırladım arkadaşlar. Örneğimiz tek sırada oluyor. Önü arkası aynı örülüp görüntüsü de aynı olan yine düzgün kalıplı bir model. İki tarafı da görüntü olarak aynı. Yapımında orta kalınlıkta ip kullandım. 3,5 numara şiş kullandım. Modelime başlamadan önce arkadaşlar, henüz kanalım yeni gördüğünüz gibi. Abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatıma başlıyorum. 14 ilmek üzerine modelimi gösteriyorum. İlmek ayarlamamız birer tane kenar ilmeği, sonrasında 3 3 arkadaşlar. Her bir örneğimiz için 3 tane ilmek gerekiyor. Ben şimdi bu ilk sırada modeli göstermeye başlıyorum. Siz altına istediğiniz bir lastik türünü yapabilirsiniz. Kenar ilmeğini ilk sıra olduğu için ördüm. Şöyle bir dolama yapıyorum. Sıradaki iki ilmeğimi soldan sağa doğru kesiyorum. Sıradaki ilmeğimi örmeden boş alıyorum. Tekrar bir dolama yapıyorum. İki ilmeğimi soldan sağa doğru kesiyorum. Bir ilmek boş alıyorum. Her üç ilmeğimize sıra sonuna kadar bu işlemi yapıyoruz. Bir dolama, soldan sağa bir kesiyoruz. Bir ilmek boş alıyoruz. Bir dolama, iki ilmeği soldan sağa kesiyorum. Bir tane örmeden alıp yine bir tane dolama yaparak kenar ilmeğimi örüyorum. Hem başlarken doladık hem bitişinde doladık arkadaşlar. Şimdi örgümün arkasındayım. Yine aynı işlemleri yapıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir defa doluyorum. Sıradaki iki ilmeği soldan sağa doğru kesiyorum. Sıradaki ilmeği boş alıyorum. Tekrar doluyorum. İki ilmeği, biri arttırma ilmeği bakın. Soldan sağa kesiyorum. Bir tane boş alıyorum. Doluyorum. İki ilmeği soldan sağa kesip bir tane boş alıyorum. Sıra sonuna kadar bu işlemi yaparak devam ediyoruz.
En son yine bir tane boş aldıktan sonra arkadaşlar burada şimdi bakın bir dolama yapıyorum. Kenar ilmeğimi ve yanında başlarken doladığım ilmek var. İkisini birlikte örüyorum. Kıyılarımız bu şekilde çiftli olarak olacak arkadaşlar. Şimdi tekrar çevirdim örgümü. Dediğim gibi her sırası aynı örülüyor arkadaşlar. Yalnız bu kıyılarımızı güzel göstermek için devam ediyorum. Bakın ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bir doluyorum. Hemen sıradaki iki ilmeği soldan sağa doğru kesiyorum. Yanındaki ilmeği boş alıyorum. Tekrar doluyorum. İki ilmeği soldan sağa doğru kesiyorum. Sıradakini boş alıyorum. Sıra sonunda en son yine 3 ilmeğime aynı işlemi yapıyorum. Ve boş aldıktan sonra bakın burada yine dolama ilmeğimiz var. Hemen dolamayı tekrar yapıyorum. Kenar ilmeğimle bu doladığım ilmeğin ikisini birlikte sola doğru örüyorum. Bu şekilde yaptığımız zaman arkadaşlar atkı yaparsanız kıyılar gayet düzgün oluyor. Modelimiz bakın oluşmaya başladı. Şimdi tekrar bir kez daha gösteriyorum. Diğer kıyıda yine anlaşılır olsun. Kenar ilmeğini örmeden alıp bir tane doladım. İki ilmeği soldan sağa kestim. Bir ilmek boşaldım. Bu işlemi yaparak devam ediyorum. Bakın en son boş aldıktan sonra hemen bir dolama yapıyorum yine. Kenar ilmeğimi ve başlarken doladığım ilmeği ikisini birlikte soldan sağa doğru örüyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kıyılarımız bu şekilde son derece muntazam oluyor. Modelimiz de bakın olmaya başladı. Arkası önü aynı görüntüde. Aynı örülen son derece kolay bir örnek. Böylece çekimimi sonlandırıyorum. Yeni bir videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.